Evet, sözü müziği İlyas Yalçıntaş'a ait. İlk kez onunla çalışma fırsatım oldu. Gençlerin yeni sevgilisi biliyorsunuz. iki üç ay önce şarkıyı aldım. Sound'unu yaptık. Ümit Kuzer yaptı. Ve kliple ilgili de iki üç aydır toplantılarımız sona erdi. Bugün Benart'ta çekimleri tamamlıyoruz. Gülşen Aybaba ile birlikte. Biraz e, başka bir hava yaratmak istedim. Gerçekten artık hani değişik bir şey.
Kıyafetten de zaten anlaşılıyor.
Aynen, kıyafetler Kadir Kılıç'a ait. E, bir kostümüm daha var. Biraz böyle zirvelerden sesleneceğiz klipte.
Yine farkınızı ortaya koydunuz.
Gene zirve. <laughs> Yine zirve.
Ee, klipte çok değişik ambiyanslar var.
Var.
Yok oluyorsunuz mesela ışıklarla birlikte.
Evet. Şarkının hikayesi aslında e, biraz günümüzü anlatıyor. Bu dijital ortamlar, sosyal medya, artık insanların hani s- tamamen kendine döndüğü bir dünyadayız biliyorsunuz. Aşktan eser kalmadı maalesef. O yüzden şarkımızın ismi de Aşk Tohumu. Aşk tohumları arıyoruz biz artık uzayda.
Yukarıdan bakıyorsunuz.
Evet, bakıyoruz, arıyoruz.
Ha.
Onun verdiği sıkışmışlık, onun verdiği bunalım klibe yansıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii çok farklı bir çalışma oluyor bu. Kast a- olan arkadaşlarımız var. Onlar da bana çok yardımcı oluyorlar. Kostümler, ışık, her şey konsept olarak hazırlandık ve bugün çekimimiz yarılandı. Yarısı kaldı şimdi artık.
Klipteki görüntüler bayağı bir konuşulacak. Biz izledik. O gözlüklerle dünyadan böyle aşağı bakmalar.
Evet, evet. Yani evet, biraz duygusal, biraz da depresif bir tarafı da var. Bir de günümüzü anlatıyor şu anda. Ee, farklılık vermeyi seviyorum sevenlerime. Herhangi bir klip çekmek için çekmek istemiyorum. O yüzden de uzun zamandır hazırlanıyoruz gerçekten. Tüm kostümler, dekor, arkadaki görseller özel hazırlandı benim için. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Şey söyleyeceğim. E, günümüzdeki olayları anlatıyorsunuz ya klipte, sosyal medya işte e, aşklar kalmadı, o eski zamanlar bitti diye.
Evet, evet.
Mesela sosyal medyada e, Cem Bey'i mesela takip ediyor musunuz?
<laughs> Ediyorum tabii. Oradan yazarmışım ben.
Mesela e, telefon şifresini biliyor musunuz? Ya da o sizinkini bilir mi?
Yok. Yani e, telefonlarımızı saklamayız birbirimizin yanında. Öyle bir gizlilik, gizlilik diye bir şey kalmadı zaten artık. Yani bugün bir şey yapsan yarın yazılı mesaj olarak gelir eline. O yüzden hani artık herkesin her yaptığı ortaya çıkıyor. Ama öyle bir birbirimizi o anlamda takip edip öyle bir güvensizliğimiz yok.
Zaman geçiriyor musunuz sosyal medyada?
Vallahi günde on dakika. Yemin ediyorum.
Günde on dakika.
Çünkü çok sıkılıyorum. Bütün gün böyle boynun bükük, yüzünde telefon ışığı. Telefon ışığı da leke yapıyor yüzleri, haberiniz olsun bu arada.
Göz, gözleri de yoruyor tabii.
<laughs> Gözler yoruluyor. Gözler aynen numaralı gözlüğe doğru gidiyor.
Bozuyor hatta.
Ee,
Şey, olumlu olumsuz yaşadığınız bir şey var mı sosyal medyada hani?
Ya da kötü tepkilere dava açma durumu var mı sizde?
yok, yok, yok.
Yok yok, şeyle e,
Zaten pek olumsuz bir şey ben kendi adıma pek yaşamıyorum ama özel hayatla ilgili de pek bir durum yok.
özel hayatla ilgili.
Yani benim hayatım zaten kameraların önündeydi. Pek bir şey değişmedi. Şimdi cep telefonlarında. Ee, tabii ki belli bir e, insan kendi özelini kendinde kalsın istiyor. Onu da artık evimizde, özel kendi mahremimizde yaşayabiliyoruz. Onun dışında zor.
E, gündemdeki bir konuyu soralım hani e, özel hayata müdahaleyi e, şey buluyor musunuz yani?
Evet, duydum, biletinizi <laughs> kesmişler.
<laughs>
Şimdi herkes artık herkesi çektiği için öyle bir durumda var. Oturuyorsunuz bir yerde, yan masanızdan canlı yayın yapıyorlar açıp mesela. Bir sohbet ediyorsunuz, o bile duyulabiliyor, yan masanızdan e, videoya çekebiliyor. O yüzden yani bunlar açısından aslında bence bir sınır kon- konması gerekiyor ama ben magazinle müziği her zaman aslında kardeş olarak görüyorum. Hani sizlerle ilgili her zaman ben işimle ilgili bilgi verip paylaşmak veya benim herhangi günlük e, yaşamım bir bir starın, bir sanatçının zaten e, bu tür görselleri olmak zorunda.
Habercilere biraz daha.
Çünkü sevenlerimiz takip ediyor.
Röportaj kendi şahsi kararı ama görüntü olabilir.
Aynen. E şimdi yani şunu da düşünmek lazım. Hep söylüyorum. İşimizle ilgili olunca hepinizi çağırıyoruz. Seve seve önünüze çıkıyoruz.
Tabii.
Ama işimize olmayınca, işimize gelmeyince olunca o, o bence biraz ayıp oluyor. Samimi olmuyor. Böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Özellikle mesela e, oyuncular çok karşı size diye düşünüyorum. Değil mi? Sokakta yürürken yakalanmak istemiyorlar. Ama film galalarında sizinle konuşuyorlar.
Güler yüzlü, seve seve.
Aynen. O yüzden belki onlar hani e, ka- yaş- e, yansıttıkları rolü, karakteri, o gizemi bozmak istemedikleri için olabilir ama ya biz de sahnede ona bakarsanız konser sırasında başka biri oluyoruz yani. Şimdi ben oradaki kişi değilim şu an. Hande'yim. E, bunun bir dengesini kurmak da lazım. Yani e, sadece iş, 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 iş değil.
Zaten diyalog içindeyiz.
Aynen, aynen bir dozu olmalı ama tabii böyle paparazzi tadında olan e, durumlar tabii hiçbir kimse sevmiyor bunu. Yani dünyada hiçbir yıldız sevmiyor bunu. Yakalanmak kötü bir his. E, o yüzden e, bunun bir dengesi var mı bilmiyorum.
Sizin var mıydı böyle bir anınız?
Ben başımız bağlı bizim. <laughs> Biz nişanlıyız biliyorsun. Her şey yolunda. Kader kısmet tabii, hayat bu. Her şey olabilir. Ee, güzel bir ilişki yaşıyorum ama şimdilik iyi gidiyor.
Şeyi hala merak edenler var.
Neyi?
Demet Hanım'la bir sanki bir ara geleceksiniz diye.
E, sensin o merak eden. <laughs> O merak eden sensin yalnız.
Hep havada kaldı ama o. Havada kaldı o barışma aslında diyebiliriz.
Yani bir yan yana çıkıp da bir, bir şey bir yani ya da
Yani bir kutlama yapmadınız diyorsunuz yani <laughs> on bir yılın acısını çıkarıp.
Bir bar- şey olur yani, bir
<laughs>
<laughs>
barışma yemeği.
yani bir saç saça baş başa da girmediniz.
Bir barış.
Hiçbir şey yok yani. <laughs> Öyle mi?
Fazla güvenmeyin bize yalnız. <laughs> Değil mi Demet dermiş.
Bana bak Demet der misin?
<laughs> Aa, <laughs> yapma.
<laughs> En
Her an her şey olabilir mi?
Senin işine gelmedi barışmamız, onu anladım ben yani.
son reklam... Yok estağfurullah. En son reklam filminde bakakalım filan diyordun ya.
Yok yok, bırak bırak. <laughs> Yeni bir şeyler çıkar bakalım ne olacak. Şimdi ben mesela zirvedeyim diyorum, bakalım ne olacak. <laughs>
Eyvah.
Aa, takıldın bana.
Aldım o zirve.
Ya vallahi bak avlarım ona göre. <laughs>
Ama gerçekten hani havada kaldı böyle sosyal medyada Demet Hanım sizin fotoğrafınızı paylaştı ama bir takipleşme durumu da olmadı.
Enişteler tanışıyor mu?
Yavaş yavaş istemeye gidiyorlar gibi. Yani şu anda öyle bir durum yok. Zaten biz davalarımızla ilgiliydi o uzlaşma biliyorsunuz.
Denk gelince selam veriyor musun?
Daha gelmedik. Daha gelmedik. <laughs> Tabii ki karşılaşırsak. Aa merhaba nasılsın? Ne haber ya falan. Böyle bir şey olacak.
Ha olacak iyi.
E tabii olacak. Olsun artık. Gerek yok.
Karşılaşmadan bir kahve içmeyi falan düşünmüyor musun? İlla karşılaşmanız mı?
Hani mesela ben şeyi merak ediyorum.
Yani bir buluşma ayarlasanız.
En taze doğum gününüzü kutladı mı?
Kutlamadık, küstüm ona. <laughs>
Siz kutlar mıydınız?
Ee, kutlardım. Ya.
Aldım cevabımı.
Şu an yeni bir yeni bir kavga, <laughs> yeni bir kıvılcım alevleniyor.
<laughs> Cevabımı aldım.
Yok canım.
Sabah arar.
Ya şimdi evlilik yıl dönümleri, doğum günleri, kutlamalar yani hiç bitmiyor, anladın mı? Hiçbirine hiçbirimiz yetişemeyiz. Gerçekten öyle. Ben kendi eşime, dostuma zor yetişiyorum. Ya doğum günü oluyor ya bir şey kutlaması oluyor. O yüzden öyle bir, bir beklentim zaten yok. Ee, her şey güzel, tatlı tatlı gitsin. İşimize gidelim, gelelim. Herkes şarkısını çıkarsın. Böyle tatlı, huzurlu. Ee, bakalım ne kadar sürecek. Ayhan aramızı bozmazsa.
Birazcık bir kıvılcım istiyor.
Yok estağfurullah.
<laughs> Ayhan
Biz
Ayhan abi
gidip şimdi
soruyoruz ya.
birazcık bir kıvılcım istiyor.
fitne verecek senin için.
İçimizden gelenleri soruyoruz aklımıza gelen.
Senin için böyle dedi diye fitne vereceksin sen şimdi.
Hayır biz sizin doğallığınızı seviyoruz o yüzden doğal soruyoruz.
Ben biliyorum. Kavgaya devam lütfen.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Kavgacı tarafında var sanki.
Yok yok, bitti. Bakalım iki bin dokuzu tertemiz bir geçirelim ya.
Değil mi?
iki bin on dokuz güzel başladı. Çok pozitif başladı.
Herkesin başı halinde olsun.
Şimdi ben bir, bir iki kişi var, onları barıştıracağım.
Yeni yılda da bir barışma durumu da olacaktı.
Bakalım onları barıştırmaya çalışıyorum. Bir iki kişi var.
Yapımcı ve T harfi olan bir sanatçı da hala bir tam bilgi alamadık.
Evet, evet. Hala barıştıramadım çünkü. Barıştırdığımda inşallah onu da duyuracağız.
Kim o?
Ben de bir iki küsü barıştıracağım da.
Kim o?
İşte söylemiyorum şu an, olsun. Şimdi o sihirli değnek bende. Ben onu devredeceğim onlara. Herkese bulaşacak böyle, yani böyle barışacak herkes birbiriyle.
Biz de bilmiyoruz evet. Sadece harf alabildik. T harfi sanatçı da.
Evet.
Yani cevap verir misin bilmiyorum ama Sıla'nın şefi için neler söyleyeceksin?
Ben hiç yani çekimdeyim sabahtan beri. <laughs> Aman diyeyim yani. Bir şey diyemiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Tamam. Ayhan Bey'i alalım. Şöyle <laughs> arkadaşı özel olarak bir ona içeride.
Bir görüntü alalım. Abi kostüm, e, kostüm şahane, oradan konuşalım.
Nöbetçiler. <laughs> Alın şu arkadaşı.
Şey, e, şeyi sorayım ya.
Şey yap,
Neyi?
E, Hülya Avşar'ın verdiği pozlar var sosyal medyada. Siz de e, oldukça cesursunuz.
Görmedim. Nasıl poz?
Yani böyle yani
gençlere taş çıkartıyorum dedi kendisi hatta.
Çıkartır o Hülya Avşar yani.
nineler falan böyle pozlar veriyor.
Miniler falan. E ne var ne var mini giydik diye de laf oldu ya.
Hani Hülya mı Hande mi şu an?
<laughs> Yok artık. Hülya tabii ki.
Hülya bir tane. Hülya'mız bir tane ya.
Var mı tenis merakınız?
Meleğim o benim. Hülya'ya merakım var benim.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Onu yani sosyal medyadan takip ediyorum hep. Her zaman. Ee, arada sırada WhatsApp'laşıyoruz, konuşuyoruz, güldürüyorum onu. Sana dil uzatanı gebertirim falan diyorum. Birisi bir şey derse ben çıkarım diyorum. Nasıl gülüyor, nasıl eğleniyor. Çok yani onu ona kimse bir şey diyemez zaten yani. Kadın tescilli güzel.
Teşekkürler.
Thank you.